Herkese merhabalar arkadaşlar, yeni bir kart videosuyla sizinleyim. Arkadaşlar, karşılaşma videosunun devamını çekiyorum. Bugün hangi kartları karşılaştırıyoruz bakalım. Karizma adamlar mı yoksa süper final mekanik adamların çakmasının çakması mı? Şu orijinal karizma adamlara bu arada onu söyleyeyim arkadaşlar. Hangi kart daha iyi? Hadi bakalım hep birlikte birer birer açıp bakalım arkadaşlar. Süper final mekanik adamlar kartını şöyle açalım bakalım içinden neler çıkacak. Şöyle yırtalım bir. Buradan kimler çıkacak? Şöyle hemen bakıyoruz arkadaşlar. Martinez, Haaland ve şöyle Cucurella çıktı arkadaşlar. Bir tane de şöyle karizma adamlar. Süper final karizma adamlar. Bu da çok güzel kartlardı. Bakalım bundan kim çıkacak? Ferdi Kadıoğlu ve Salah'ı çıktı arkadaşlar. Buradan da hadi hangi kartlar daha iyi? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bomba bir açılış daha geliyor. Bu serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hernandez, Sancho ve Gabriel çıktı arkadaşlar. Mekanik adamlarda. Bakalım karizma adamlarda ne çıkacak? Şöyle hemen açıyoruz ve arkadaşlar aha kim çıktı? Arkadaşlar sen Maximin çıktı arkadaşlar. Vay güzel. Tamam. Sizce hangisi? Hadi bekliyorum yorumları ama süper final mekanik adamlardan sanırım az kartım var ama neyse en azından karşılaşma için yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle Hernandez, Sancho ve Gabriel çıktı. Bakalım burada ne çıkacak? Şöyle açayım. Karizma adamlar arkadaşlar. Şöyle Mamardashvili çıktı. Burada da Musiala çıktı arkadaşlar. Yani bence karizma adamlar daha iyi. Bir tane de bu sefer de karizma adamlardan başlayalım. Bakalım karizma adamlardan kim çıkacak? Bellingham çıktı arkadaşlar. Şöyle kartları gösteriyorum. Süper final mekanik adamlardan da açalım bir tane. Bu arada videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel videolar sizinle olacak. Çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şöyle mekanik adamları açmaya devam edelim. Gabriel, Sancho. Hemen bakayım burada başka kim var? Arkadaşlar şöyle açıyorum. Hemen şöyle göstereyim ben size. Süper final kartlarından. Şöyle yine çıkmıştı arkadaşlar. Bu niye böyle odaklamadı? Şöyle göstereyim arkadaşlar kartı. Neyse. Odağı bozuldu galiba. Fenerbahçe'yi görünce alerji yaptı bizim kartlar. Yapacak bir şey yok.
Şöyle hemen açıyoruz. Bu arada derbi derbi dedik. 0-0 berabere bitti arkadaşlar. Oo, Maradona çıktı arkadaşlar. Maradona'nın kartı çıktı. Ben niye sürekli bundan açıyorum? Hemen bir tane mekanik adamlar açalım. Bakalım burada kim çıkacak? Mekanik adamlar kartında Sancho, Gabriel. Bundan bir tane daha çıktı lan. Aynısı çıktı ya. Neyse bakalım. Aynısı çıktı, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şöyle hemen açmaya devam edelim. Forlan ve Dani Olmo çıktı arkadaşlar. Süper final karizma adamlardan başka bakalım neleri çıkartacağız. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Arda Güler çıktı arkadaşlar. Elmas kart adamım benim Arda Güler çıktı ve Nuri Şahin çıktı arkadaşlar. Şöyle onu da göstermiş olayım. Süper final mekanik adamlar kartını da açayım. Şuradan bakalım kim çıkacak. Buradan da yine aynısı çıktı arkadaşlar. Bence kazanan belli. Karizma adamlar tokatladı. Bir tane daha hemen şöyle açalım. Süper final mekanik adamlardan yine aynısı çıkarsa yine aynısı çıktı arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Karizma adamlar bence bu serinin tek kazananı. Burada da Arda Güler çıktı ama olsun. Bir tane daha bundan açayım. Karizma adamlardan bakalım buradan kim çıkacak. Arda Güler. Bir Arda Güler daha çıktı. Oha, arka arkaya 3 tane Arda Güler çıkardım. Bakayım bir tane daha Arda Güler çıkaracak mıyım? Çok merak ediyorum. Açacağım, merak ettim. Karizma adamlar arkadaşlar. Şöyle açalım. Rickard çıktı. Barış Alper Yılmaz çıktı arkadaşlar. Barış Alper Yılmaz'ı çıkardık. Hemen şöyle bakalım buradan kim çıkacak. Şöyle açıyorum. Aynısı çıkıyormuş yine. Ulan zaten bir kere de şaşırtsanız şaşırsam fena olmayacak. Evet, şöyle arkadaşlar göstereyim. Süper final. Bir de orijinal yazmışlar üstüne tabii ki. Yani o süper final orijinalse bu süper final orijinal değil mi acaba? Hangisi süper final, hangisi orijinal, siz karar verin. Şöyle yine aynıları çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Bakalım buradan karizma adamlardan kim çıkacak? Karizma adamlardan Barış Alper Yılmaz çıktı arka arkaya. Bir tane daha bundan çıktı. Bir tane daha karizma adamlar açıyorum. Bakayım buradan kim çıkıyor? Açamıyorum tabii ki. Poşeti açamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız lütfen yorum yazmayı unutmayın. Mamardashvili ve Yamal Musiala çıktı. Hemen şöyle açıyoruz arkadaşlar. Buradan kim çıkıyor? Yine aynısı çıktı. Lan açıyorum açıyorum aynısı çıkıyor ya. Başka kart yok sanki ya. Vallahi açıyoruz aynısı. Açıyoruz aynısı. Musiala çıktı. Ulan müsil olduk yemin ediyorum. Bu ne ya? Bu açtığımız kart çıktı içinden. Şöyle. Aa, bir tane poşetsiz kartlar da çıktı. Neyse göstereyim bari. Amrabat çıktı arkadaşlar. Ben niye bunu bastırarak söyledim ya. Neyse. Amrabat çıktı. Cannavaro çıktı arkadaşlar. Şöyle poşetsiz kartlar da Almışız. Barış Alper Yılmaz ve Rich Card çıktı arkadaşlar. Şöyle onları da göstermiş olayım size. Bakalım buradan kim çıkıyor? Arkadaşlar sizlere şöyle poşet o kadar zor açılıyor ki açma beni diyor resmen. Herhalde yine aynısı çıkacak. Aynen yine aynısı çıktı. Yine aynısı çıktı arkadaşlar. Bütün seri süper final. Bütün hepsi aynı çıktı. Amrabat çıktı yine arkadaşlar. Aha şurada kim çıktı? Salah'ı ve Ferdi Kadıoğlu çıktı. Bakalım buradan kim çıkacak? Şöyle hemen açıyoruz. Burada kim çıkıyor? Barış Alper Yılmaz ve Rich Card çıktı arkadaşlar. Şurada mekanik adamlar kartında bu arkadaşlar çakmanın da çakması mekanik adamlar. O yüzden gösteriyorum ama lan son 20 kartın 20'si de aynı çıktı. Allah kahretmesin. Böyle iş mi olur? Salah'ı ve Ferdi Kadıoğlu çıktı arkadaşlar burada da. Burada bir seri geldi elime. Yine Ferdi Kadıoğlu, Salah'ı arka arkaya çıkmış. Böyle bir hata var. Karizma adamlar da böyle arkadaşlar. Rich Card ve Barış Alper Yılmaz bir tane daha çıktı. Hemen şöyle bir tane mekanik adamlardan açıyorum. Videonun altına yazın bakalım. Sizce bu VS'nin kazananı kim? Mekanik adamlar mı yoksa karizma adamlar mı? Ben kazananın karizma adamlar olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani bence daha güzel kartlar, daha parlak, daha canlı renkler, daha iyi güzel bir tasarımı var. Ama mekanik adamların bu serisinin. Normalde mekanik adamlar güzel ama bu çakmanın da çakması bir mekanik adamlar. Mertens, Suarez ve Neuer çıktı arkadaşlar. Ve son olarak da mekanik adamlar diyorum pardon. Son olarak da süper final karizma adamlar kartını açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, kartlar bu şekildeydi. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Karizma adamlar mı yoksa mekanik adamların bu serisi mi? Başka mekanik adamlar değil. Bakın süper final karizma adamlar mı yoksa süper final mekanik adamlar mı? Arkadaşlar yorumlarda bekliyorum sizleri. Sizce hangisi daha güzeldi? Hadi yorumlara, sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok